Kıymetli arkadaşlarım, hepinize merhabalar. Süreç içerisindeki güncel duyuruları yakından takip ediyorum. Gerekli noktalarda da sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. Biliyorsunuz ki Engelsiz İşgücü Uyum Programı'na toplamda on bin kişilik alım gerçekleştirilecektir. Bazı illerden duyurular gelmeye başladı arkadaşlar. Bu videomuzda hangi illerden duyurular geldi, başvuru şartları nelerdir, bu, bu konulardan bahsetmiş olacağım. Sizlerden ricam, çevrenizde başvuru yapabilecek olan arkadaşlarınız varsa bu videoları onlarla paylaşmanız olacaktır. Destekleriniz için de hepinize teşekkür ediyorum. Diğer illerden de açıklamalar geldikçe hem YouTube'dan hem de e.hocamm Instagram hesabından gün be gün paylaşacağım arkadaşlar. Bu nedenle kanallarımıza abone olmayı, bildirimleri aktifleştirmeyi unutmayın. Şimdi genel ekseriyete baktığımız zaman bu programa başvuru yapabilmeniz için Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmanız gerekiyor. İşkur'a kaydınız yoksa mutlaka kaydınızı gerçekleştiriyorsunuz. on sekiz yaş şartı karşımıza çıkacaktır. Yaşlılık veya malulük aylığı almıyor olmanız gerekmektedir. Engelli bir birey olmak ya da istemeleri halinde başvuru ve katılım şartlarını sağlayan engelli bireyin anne ya da babası olma şartını sağlamanız gerekecektir. Hane gelir şartı var arkadaşlar, bunu sağlamanız gerekecektir. İşkur'un aktif iş gücü veya işsizlik sigortası programlarından yararlanmıyor olmanız gerekiyor. Bu noktalara dikkat ederek başvurularınızı gerçekleştirebilir, çevrenizdeki arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Duyuruya çıkan illere baktığımız zaman Eskişehir İl Müftülüğü olarak karşımıza çıkmakta. Başvurularımız başladı. yirmi dokuz Ağustos'ta son bulacak arkadaşlar. Programa katılacak kişi sayısına baktığımız zaman on kişi olarak ifade edilmektedir. Başvurularınızı E-Devlet'ten, E-Şube İşkur'dan, Alo yüz yetmişten ya da İşkur Mobil'den gerçekleştirebiliyorsunuz. Ben gerekli linkleri yorumlar kısmına bırakacağım. İlgili linke tıklayarak bu sayfalara ulaşabileceksiniz arkadaşlar. Diğer bir ile baktığımız zaman Şırnak olarak karşımıza çıkmakta. Şırnak Aile ve Sosyal Hizmetler İl Müdürlüğü İşbirliği'nde alım gerçekleştirilecektir. dokuz ay süreyle istihdam edileceksiniz. Toplamda elli kişilik alım yapılacaktır. Başvurularımız başladı arkadaşlar. yirmi dokuz Mayıs'ta son bulacaktır. Programın başlama ve bitiş tarihine baktığımız zaman on beş Eylül olarak karşımıza çıkmakta. otuz bir Mayıs'ta da son bulacaktır. Başvuru kanallarımız aynı şekilde karşımıza çıkmaktadır. Erzincan İl Özel İdaresi Engelsiz İşgücü Uyum Programı'na baktığımız zaman toplamda kırk kişilik alım gerçekleştirilecek. Çalışma süreniz dokuz ay olarak ifade edilmekte arkadaşlar. Başvurularınızı yirmi dokuz Ağustos'a kadar sistem üzerinden gerçekleştirebilir ya da Alo yüz yetmişi de arayabilirsiniz. En az yüzde kırk ve üzerinde engelli raporu olan bireyler öncelikli olmak üzere engelli bireylerin anne ve babaları da başvurularını gerçekleştirebileceklerdir. Şu anda karşımıza çıkan ilanlar bu şekilde ifade edilmekte arkadaşlar. Peki başvurularımızı nereden nasıl gerçekleştireceğiz? Bu konuyla ilgili bilgi verdikten sonra videomuzu sonlandıracağım. Lütfen videolarımızı beğenelim arkadaşlar. Daha fazla kişiye sesimiz ulaşsın. Hype ederseniz de çok mutlu olurum. Sizler için emek sarf ediyoruz. Sarf etmeye de devam edeceğiz. Süreci başından sonuna kadar birlikte yürüteceğiz arkadaşlar. Destekleriniz için teşekkür ediyorum. Başvuru yapacağımız ana sayfa bu şekilde karşımıza çıkacaktır. Sizler hangi ile başvuru yapacaksanız buralardan değerlendirmelerinizi gerçekleştirebilirsiniz arkadaşlar. Mesela Şırnak iline başvuru yapacakmış gibi ilimizi seçtik. Ardından ara butonuna tıklıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi ilanımız karşımıza çıkmaktadır. Bu şekilde başvuru sayfası karşınıza çıkacaktır. Seç'e tıklıyorsunuz. Ardından görmüş olduğunuz gibi ilanımız karşınıza çıkacaktır. İşkur'a giriş yapıyorsunuz. Başvuru butonuna tıkladığınızda başvurunuz gerçekleştirilmiş oluyor. Haricinde bilmemiz gereken bir durum söz konusu değil arkadaşlar. Duyuruları yakından takip ediyorum. Diğer illerden de açıklamalar geldikçe sizlerle paylaşacağım. Diğer videolarımızda görüşene dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.